Uygarlıklarının ilkel kelimesi günümüzde olumsuzluğu işaretliyor. İlkel uygarlıklar, ilkel kavimler, ilkel insanlar deyimi hemen daima kaba, yontulmamış kelimelerle eş anlamlı olarak kullanılıyor. İlkel kelimesi T D K sözlüğünde zaman bakımından en eski olan, ilk durumunda kalmış olan diye tanımlanıyor. Kelimenin bir de teknik anlamı var. Aynı sözlükte ilkelcilik maddesinde bu anlam şöyle tanımlanıyor. Avrupa sanatının çağımıza değin geçirdiği gelişmelerden habersiz görünen, ilkel ulusların kaba, saf, yalın biçimli sanatını benimseyen görüş. Batılılar kendi uygarlıklarının dışında kalan her uygarlığa, her türlü insan çabasına ilkel diyor. Başka bir deyişle Batı'nın koyduğu ölçüyü değişmez bir esas diye kabul etmekte sakınca görülmüyor. Belirttiğimiz gibi ilkel kelimesi halen bir olumsuzluğu işaret, işaret için, yani birilerini horlamak, küçültmek, aşağılamak için kullanılıyor. Fakat acaba ilkellik gerçekten hor görülmeye müstahak olgu ve durum mudur? İlkellik denilen şey gerçekte tabiata saygı, saflık, sadelik, samimilik demektir. Ancak Batı uygarlığı Rönesans'tan sonra tabiata saygısını, saffetini, sadeliğini kaybettiği için bir ayrım yapmak zorunda kalmış ve bugünkü durumunu eski durumundan ayırmak için eski halini ilkellik adını vermiştir. Yüzyıllardan beri ilkelliği horlayan Batı uygarlığı, küçümsediği her şeye ilkel demeyi reva görmektedir. Ona göre Çin uygarlığı ilkeldir. Hint ve İslam uygarlığı ilkeldir. Afrikalı insanlar ilkeldir. Amerikalılar bu kıtanın yerlileri olan Kızılderililere ilkel, daha kaba olarak vahşi der. Keza Afrikalı insanlar vahşi sayılır. Oysa ilkel ya da vahşi denilen bu insanlar tabiatla bütünleşmişlerdir. Tabiatı tahrip etmezler, hayvanları keyif için avlamazlar. Ağaçları fabrika yapacağız diye kökünden sökmezler, havayı suyu kirletmezler. Tabiat, toprak bu insanlar için anadır, bacıdır.